Nasıl yapar bunu bana, nasıl? Benim o zarfı almam lazım. Allah kahretsin seni Serdar. Kenan! Kenan koş. Tuğçe bayıldı.
Ne diyorsun sen? Odasında mı şimdi, neyi var?
Akşam hastaydı zaten. Üstünü değiştirmek için odasına gittim. Bir anda çok kötü oldu. Böyle gözlerinin beyazı falan gözüktü. Çok kötüydü Kenan. Ne yapacağımı bilemedim. Ne olur bir şey yap. Kenan koş!
Hadi ama nerede kaldınız? Geliyorlar işte. Hadi Tuğçe göster kendini.
Tuğçe, kızım hadi aç gözlerini. Kızım, ne oldu böyle birdenbire?
Hiç bilmiyorum ki.
Hadi aç gözlerini güzel kızım, babacığım. Yok bu böyle olmaz, hastaneye götürmemiz lazım.
Hastaneye mi? Aa bak kendine geliyor galiba.
Kızım.
Baba,
Nasılsın kızım, iyi misin? Ha, ne oldu böyle?
birden başım döndü. Ben de ne olduğunu anlamadım.
İyi misin şimdi?
İyiyim babacığım.
Sen şimdi güzelce dinlen, tamam mı?
Baba, aşağı insek. Belki hava alınca iyi olurum.
İyi, hadi bakalım. Gel. Hop. Gel bakalım. Nazlı kızım benim. Bak havalar da soğudu. Artık böyle incecik şeyler giymek yok, tamam mı?
Ya baba, karakterimin hep modası geçti ama.
Allah kahretsin. Az daha Kenan her şeyi öğreniyordu. İpten döndüm resmen.
Ah Serdar, ah. Ben sana göstereceğim. Senden öyle bir intikam alacağım ki. Ölmek için yalvaracaksın bana. Allah'ın belası köpek. Ne oluyor Gonca? Bu ne halsizlik böyle?
Özür dilerim. Affedersiniz.
Affetmiyorum. Affettikçe tepeme çıkıyorsun çünkü. Ne saygı kaldı ne başka bir şey. Ne oldu? Niye geldin?
Ben Tuğçe tutturdu babaannemin orada atkıyı takmadan okula gitmem diye. Ben de bulamayınca belki siz biliyorsunuzdur diye geldim.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun yoksa aptallaştın mı iyice? Nereden bileyim ben Tuğçe'nin atkısı nerede?
Belki görmüşsünüzdür diye.
Gonca, beni böyle şeyler için rahatsız etme. Anladın mı beni? Defol git şimdi. Nereye bakıyorsun sen ya? Çık dışarı, hadi.
Gideceğim Arzu, gideceğim. Hem de öyle bir yere gideceğim ki keşke hep burada kalsaydı diyeceksin. Ama önce ne sakladığını öğrenmem lazım.